Siyaset bugüne kadar nelerden yapıldı? Siyaset bugüne kadar din üzerinden yapıldı, dil üzerinden, ırk üzerinden, etnik köken üzerinden yapıldı. Kadınlarımızın birçok problemi var, esnafımızın, çiftçimizin sorunları var. Ben bunların sözcüsü, temsilcisi olmak istiyorum. Bunlar adına çalışacağım. Konya bu konuda tebrik alacaktır. Konya bu konuda yerel medyamızda, ulusal medyamızda 13 Haziran'da birçok manşet atacaktır. Konya teknoloji başkenti oluyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Severek izlediğimiz bir dizi olduğundan dolayı sizleri biraz işlerleri ziyaret etmek istedim. Başarılar diliyorum. Bugün işletmelerimizin, esnafımızın, halkımızın durumu ortadadır. Ben bunlar üzerinden siyaset yapmıyorum. Aslında olması gereken siyaseti de ben yapıyorum. Siyaset nedir? Siyaset ülke projesidir. Bir ülkede bir milletin geleceği için, kalkınması için, yeni iş sahaları açmak için, halkı daha refah seviyesi yüksek hale getirebilmek için projeler üretme sanatına siyaset denir. Ve ben bunu yerine getiriyorum. Eğer pancar robotu bugün Konya'da geliştirilirse siz bu ürünü 1 liraya kullanırsınız. Ama Avrupa'da geliştirir, Amerika'da geliştirir, Asya'da geliştirirse, bizden ne kadar uzakta geliştirirse biz o ürünü çok daha pahalıya kullanmış oluruz. Adı üstünde milletvekilliği, milletin seçtiği, milleti temsil eden, bugüne kadar hemşeriler için ki vekillik lokaldir, bölgeseldir. Yani Konya'yı temsil etmelidir öncelikle bir milletvekili. Siyasi propagandamı yapmak için dolaştığım Seydişehir, Karapınar, Çumra bölgelerinde bununla çok daha net bir şekilde karşılaştım ki değerlerinin gerçekten listelerde olmadıklarından dolayı küskün bu bölgeler. 95'te kurumumu kurduğumda 5 yıllık bütün vizyonlarımı belirlemiştim. Biz kendi vekilimizi seçiyoruz. Kendimiz karar alabilme kabiliyetine sahip bir halkız. Biz Konya halkıyız, araştırırız, biliriz, kendi değerlerimizin farkındayız, kendi vekilimizi seçiyoruz. Lütfen partiler bizi bundan sonra dikkate alın. Konya'daki değerlerimizin farkına varın. 11 tane parti giriyor seçimlere ve iki tane de bağımsız aday var.
Hı hı. Elinize de alabilirsiniz efendim.
Şöyle ben göstereyim isterseniz. 11 tane partimiz var ve iki tane de bağımsız aday var. Ben en sondayım. Hatta sloganımız da var. Teknolojide en önde, oy pusulasında en sonda diyoruz.
Hı hı.
En sonda Özgür AKIN olarak görürsünüz ve burada bir yuvarlak var biliyorsunuz. Oraya evet damgasını basmanız yeterli olacaktır. Şunu da belirtmek istiyorum. Bazı seçmenlerim soruyor. Bir partiye biz size mi basacağız? Kesinlikle böyle bir şey yok ki geçersiz sayılır. Tek bir damga basılacak.
Evet. Ya partiyi tercih edeceksiniz ya da bağımsız bir adayı tercih edeceksiniz.
Yani evet, ya partileri tercih edeceksiniz ya da eğer Özgür Akın'ın projelerine inanıyor, bir şeyler yapacağına inanıyorsanız sadece Özgür Akın'ın altına tek damgayı basmanız yeterli olacaktır. Beni desteklemiş olacaksınız.
Peki.
16. yıl dönümü etkinliklerinde bizi yalnız bırakmayan değerli sanatçılarımız Cüneyt Tez, Ogün Şanlısoy,
AKINSOFT Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Akın'ı sahneye davet ediyorum. Alkışlarla.
Çok keyif aldım. Teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Teknolojinin gerçekten çok önemli bir kavram olduğunu her yerde boğazınızın yettiği kadar, sesinizin yettiği kadar her yerde anlatmaya çalışıyoruz. Konya'da robot fabrikaları kuracağımı 95'te söyledim. 95'te, yani 15 sene önce söyledim. Dedim ki 2010 yılında robotik teknolojiler konusunda Ar-Ge faaliyetleri başlatacağım ve 2015 yılında da Konya'da robot fabrikaları kuracağım dedim. 2 ay önce robotik teknolojiler konusunda Ar-Ge faaliyetleri yürütmeye başladık. Plazamızın 4. katında 300 metrekare mekatronik atölyemiz oluşturulmuş ve iki tane prototip konusunda çalışmaya başlanmıştır.